Yol bitmiyor. Gidiyorum gidiyorum, yol bitmiyor. Bir de baktım ayakkabılarımın bağları açık. Ben hiç durur muyum? Bağlayıverdim, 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 bağlayıverdim. Gidiyorum gidiyorum, yol bitmiyor. Gidiyorum gidiyorum, yol bitmiyor. Bir de baktım ayakkabılarımın bağları, ayakkabılarım eski. Ben hiç durur muyum? Sili sili verdim, sili verdim. Sili sili verdim, sili verdim. Gidiyorum gidiyorum, yol bitmiyor. Gidiyorum gidiyorum, yol bitmiyor. Bir de baktım ayakkabılarımı herkes oynuyor. Ben hiç durur muyum? Oynayıverdim, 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 oynayıverdim. Gidiyorum gidiyorum, yol bitmiyor. Gidiyorum gidiyorum, yol bitmiyor. Bir de baktım herkes aynaya bakıyor. Ben hiç durur muyum? Bakı bakı verdim, bakı verdim. Bakı bakı verdim, bakı verdim.